Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel fotolarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel paylaşımlarını size için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni ve güzel paylaşımlarla yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.